İyi akşamlar diliyorum sizlere.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim?
Sefa Doğanay. E, elimden geldiğince bu akşam sizlere taklit yapacağım. Umarım beğenirsiniz.
Peki. Hadi bekliyoruz.
E, öncelikle ben bir program hazırladım. E, Yıldız Tilbe ile Ünlüler diye. E, programı Yıldız Tilbe sunuyor. E, ona göre bir giriş yapacağız.
Canlarım benim, kurban olurum ayol. Aa, canım benim. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. E, öncelikle iyi akşamlar diliyorum buradan herkese, tamam mı? E, çok seviyorum beni destekleyenleri, e, bütün arkadaşlarımı, fanlarımı, hepsi benim çocuğum gibi biliyor musun? Canım benim, kurban olurum onlara ben. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. E, bu akşam sizlere söz müziği bana ait olan çok kısa bir kuple şarkı söylemek istiyorum müsaadenizle. Ama yıldızcıları bir göreyim mi önce? Sevgilim yeminliyim, sana ben tövbeliyim. Deli gibi istesem de sevmeyeceğim. Aşkına inanmıştım, sana çok bağlanmıştım. Ağzınla kuş tutsan da gelmeyeceğim. Teşekkür ederim. E, şimdi sırada bir konuğum var. E, biliyorsunuz e, yeni çağın filozofu, e, Türkiye'nin de filozofu. E, Nihat Doğan gelecek şimdi alkışlarınızla.
İyi akşamlar Yıldız ablam.
İyi akşamlar canım, hoş geldin. Son zamanda üstüne çok geliyorlar biliyor musun Nihat? Çok üzülüyorum bu duruma.
Ablam hiç sorma, yaralarımı sakın deşme. Bir dokun bin ah işit benden ablam. Bu akşam sizlere Nihat Doğanizm felsefesinin temellerini açıklayacağım. Bakın, Nihat Doğan bir halk çocuğudur. Halkın içinden kopmuş gelmiştir. Yahu benim koyunum bile Avrupa'nın koyunundan bir başka bakıyor ya. Öyle arkamdan atıp tutanlara da iki çift lafım var. Bakın, bizim duvarda resmimiz, alemde ismimiz vardır. Herkes akıllı olacak.
Ayrıca biz delikanlılığın kitabını yazarken onlar kırtasiyede A dört kağıdı istiyordu.
Nihat çok sinirlendin galiba. Çok dolusun sen bu akşam. E, seni biraz beriye alalım. Ben başka konuğumu çağırmak istiyorum. Otur canım sen.
Tamam abla ya, tamam sen.
E, şimdi Seda Sayan gelecek. Alkışlarınızla.
İyi akşamlar bacım. Kurban olurum ayol.
Hoş geldin Sedacığım. Nasılsın anam?
İyiyim bacım, sen nasılsın anam?
E, biz de iyiyiz hamdolsun. Uğraşıp duruyoruz böyle. Şarkı söylemek istiyor musun bize sen?
Söyleyeyim bebeğim. Bebeğim. Bebeğim, bebeğim, bebeğim. Bu canımı vereyim. Sensiz bir hiç gibiyim. Ah yar yar yar. Öleyim, öleyim, öleyim. Uğrunda ben öleyim. Sensiz bir hiç gibiyim. Ah yar yar yar.
Çok teşekkür ediyorum sana. E, şimdi en son Diva gelecek. E, onun anonsunu sen yap istiyorum, tamam mı canım benim?
Seni kırar mıyım bacım? Kim geliyor? Bülent Ersoy geliyor.
Bunları bırak, bunları ver.
Efendim öncelikle sizlere, efendim böylesine müstesna bir programa katıldığımdan mütevellit, çok mütehassıs, çok mütehassıs. Aa, aa.
Biz de çok memnun olduk. Vallahi bak canım benim, ablamsın biliyorsun değil mi? E, bize o,
Teveccüh buyuruyorsunuz efendim, sağ olun.
bize o ipek sesinden bir şarkı söyler misin? Çok az bir kuple.
Ay seni kıracağıma pırlantamı kırarım ayol. Aa, tabii canım. Hani bizim sevdamız devirirdi dağları. Hani bizim sevdamız eritirdi buzları. Zamansız esti ayrılığın rüzgarı. Hani bizim sevdamız Çok sağ olun benim. Helal mi ayol? Helal mi? Ay ablanız sizin Allah'ınıza kurban olsun ayol.
Çok teşekkür ediyorum Bülent Hanım. Şeref verdiniz programımıza. Fakat Nihat Doğan da çok dolu. E, programı onun bitirmesini istiyorum müsaadenizle.
Estağfurullah efendim, müsaade sizin.
Tamam canım, çok sağ ol.
Sağ ol ablam, sağ ol. Bakın son olarak programı kapatmadan önce şunları söylemek istiyorum. Bir insan üç şekilde doğar. Bir, sezeryanla doğar. Sezeryanla doğan. İki, normal doğan. Üçse Nihat Doğan.
Sağ olun.
Sağ olun kardeşlerim, sağ olun, eksik olmayın.
Yani pes.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Pes. Hem hem bir bayan e, bayan taklidi yapmak bir erkek olarak hem zor, bunu başarıyorsun. Artı e, bir de seçtiğin pasajlar o kadar hoş ki hem de güldürdün gerçekten. Sadece taklit yapmanın dışında ben bir ara katıldım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet.
E, <laughs> bana zaten gül de.
Bir ara mı?
Artık repertuarına birilerini katarsın.
Recep
İnşallah, inşallah. Bakalım. Sağ olun.
Bunu dedi.
E, istiyorsanız daha farklı taklitler de var. Şöyle bir kuple gönül yazar da atabilirim yani.
Ay vallahi kız, tam İstanbul'lardan geldim kısmetim açılsın diye. Ayol vallahi Gaziantep'te kimseyi bulamadım ayol. Bu benim bahtsızlığım mı ne ayol vallahi. Kız nedir bu benim çektiğim ayol? Gençler. Gençler aranızdan varsa talibim bak gerçekten gelsin bir çay içelim oturalım konuşalım ayol. Vallahi artık yedi koca eskitim bana mısın demiyor ayol. Vallahi.
Gönül yazar.
Bu kadar yirmi sekiz yirmi dokuz yıldır sanat hayatı içerisindeyim. Daha bir kere doğru düzgün benim taklidimi, çünkü taklit edecek bir durumum yok.
Evet.
Aa.
Evet. Gerçekten doğru söylüyorsunuz. Ee, hani doğru söylüyorsunuz. Zaten hani e, sesiniz kendinize özgü bir ses. Öyle çok şey bariz bir ses değil yani. Ne çok tiz, ne çok pes.
Allah Allah, şimdi bu laf oldu mu ya?
Yani ben çok çalıştım. Hatta hani yarışmaya katılıyorsun, Hülya Avşar'ın taklidini yaptı ama ben iyi olarak yaptığım, hani yaptığımı düşünmediğim e, taklitleri yapmam yani.
Hayır, mimik, mimik anlamında, mimik anlamında da hani bir, böyle bariz bir şeyim var mı mimik mimiğim?
Şimdi ben hem yok, yok.
Yok.
Yani kliplerinizde belki Ha, hani şimdiye kadar taklidinizi yapanlar belki hani kliplerinizdeki
Çünkü ben natürel bir insanım
Dansını yapıyorlar ha.
mimiklerinizde.
Önemli olan mimik.
Peki,
Ama ben hani taklit yaparken özellikle şuna dikkat ediyorum. Hem mimik hem ses oturtmaya çalışıyorum. Böyle daha hoş oluyor sanki.
Doğru doğru. Onun için beni oturtamayacaksın.
İnşallah.
peki Sefa bir şey soracağım. Bu önemli bir soru. Metinleri kim yazıyor?
Ee, ben sanatçılardan, internetten, şuradan buradan, konuşmalarından, röportajlarından kendime göre kırpıyorum.
Var olanlar onlar.
Anladım. Ya kendin mi oluşturdun?
Ee, uygun gördüm. Tabii kendim oluşturuyorum bu programı, bu konsepti. Hani sıkıcı olmamak adına işte e, şimdi sırada şu var şunu yapıyorum, şimdi şu var şunu yapıyorum demektense, bu şekilde taklit yapmaktansa bunu belli bir konsept içerisine oturtup hani daha uygun bir şekilde yapmayı tercih ettim. Bu yüzden böyle düşünüyorum.
Ay tek kelimeyle söylüyorum. Sen gerçekten büyük bir yeteneksin bence.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, evet.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun.
Ben de bu taklit işinde belki ilk defa e, Sefa'da e, taklidi yapılan kişiyle böyle onu rencide etmeden son derece aslına sadık kalmayı yeterli sayarak gereksiz espriler koymadan çok seviyeli bir taklit olarak, tabii çok iyi bir taklit ama sonunda seviyeli bir taklit olarak çok yetenekli buldum ben de seni.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki oylama geçelim Ali abi.
Ben evet diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Benim bugün yıldızlar çoğaldı. Yıldızlı evet diyorum yine.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gerçekten çok etkileyiciydi. Ben de evet diyorum. Üç evetle uğurluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun.